Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim ekibinden Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere son bir yılda Netsis programı içerisinde yapılmış olan performans ve süreç iyileştirme çalışmaları hakkında bilgi veriyor olacağım. Öncelikle performans iyileştirmelerine bakacak olursak, B formu ve indirilecek K D V düzenlemeleri sonrasında indirilecek K D V listesi raporunda, yüklenilen K D V listesi raporunda, mizan ve muavin raporlarında, dış ticaret modülü, ithalat ihracat ekranlarında grid'e veri getirme adımında, fatura I R S I H R cari işle özel parametresi tanımlı olduğunda ihracat iptal işleminde, malzeme gereksinim planlama işleminde ve hafıza kullanımında, malzeme gereksiniminden iş emri, sipariş, talep oluşturma ekranlarındaki dengeleme sekmelerinde yer alan listeler akıllı grid olarak güncellendiğinde, ileri üretim planlamada fırın ve kazan tipli makinelerin çizelgelenmesinde, çizelge bazlı kapasite raporunda, ileri üretim planlama ekranında çizelgeleme çalıştırılırken Query Timeout Expired uyarısı ile ilgili performans iyileştirmeleri yapılmıştır. Ayrıca açık işlerin kapatılması ekranında fatura modülü için tanımlanan iş akışı kayıtlarına ait belgelerin onaylanması esnasında, stok kartı kayıtları ekranında Excel'den aktarım işleminde, Oracle veri tabanı üzerinde gerçekleşen D B Update işlemlerinde, Oracle veri tabanında alış satış irsalilerini toplu faturalandırma işleminde, irsali listesine belgelerin getirilmesinde, Ekstra, genel arama yapılsın özelliğinde yeni belge tiplerinin desteklenmesi ve arama sorguları sonuçlarının Enter tuşu desteğiyle, program genelindeki tüm akıllı grid ekranları üzerinde, log uygulaması açıkken entegrasyon seçenekli aktarma log tutulmasın özel parametresi ile seçenekli aktarma işleminde performans iyileştirmesi yapılmıştır. E-belge zarf bazı ekranlarda sorgulamada yaşanan yavaşlık için Entegratör web servisine yapılan sorgulama süreçlerinde iyileştirme yapılmıştır. Sorgulama seçeneğine ek olarak sadece sorgula ve sadece indir seçenekleri eklenmiştir. Eski yönteme geçiş yapmak için e-fatura eski sorgula özel parametresi kullanılabilir. Knox REST Manager'a uzun sürecek işlemler için varsayılan thread bekleme süresi eklenmiştir. NetOpenX ile yüz bin civarı dekont kayıt edilme durumunda oluşan memory ile ilgili performans iyileştirmesi yapılmıştır.
Performans iyileştirmesi sonrasında program içerisinde yapılan süreç iyileştirmelerine bakalım. Kullanıcı bazında en çok kullanılan üç modülün uygulama açılışına yüklenebilmesi desteklenmiştir. Cari hesap kayıtları, cari hareket kayıtları ekranlarının sağ klik menüsüne eklenen hızlı erişim seçeneğiyle cari modülle ilgili bazı ekranlara hızlı erişim yapılabilmesi sağlanmıştır. Cari hareket kayıtları ekranında sağ tuşa eklenen yeni belge kısa yolu ile, ile fatura, irsaliye ve kasa belgelerine hızlı erişim sağlanması ve açılan ekranlardan yeni kayıt girilebilmesi desteklenmiştir. Dövizli cari kontrolünün çek senet, kasa, dekont, fatura işlemlerinde cari parametrelerdeki dövizli cari seçimi belgede kontrol edilsin parametresi ile cari karttaki dövizli cari seçimine göre kontrol edilmesi sağlanmıştır. Stok kartı kayıtları, stok hareket kayıtları ekranlarının sağ tık menüsüne hızlı erişim seçeneği eklenmiş ve stok ile ilgili bazı ekranlara hızlı erişim sağlanmıştır. Fatura, talep, teklif modüllerinden girişi yapılan belgeler için hızlı kalem getirme özelliği desteklenmiştir. E-fatura, e-arşiv, e-irsaliye için belge tamamlandığında anlık olarak e-belge gönderiminin yapılabilmesi desteklenmiştir. Toplu fatura aktarımı işleminde bin adetin üzerinde aktarım ile ilgili çalışma yapılmıştır. E-defter kontrol raporu ekranı desteklenmiştir. Bu ekran ile birlikte e-defter oluşturma işlemi öncesinde eksiklik ve hataların gözlemleneceği bir kontrol raporu alınabilecektir. Mizanda şube seçimi yapılması desteklenmiştir. Set geçişlerinde istemci makinelerde otomatik olarak rek kontrol çalıştırabilmesi desteklenmiştir. S S O'daki ayarlar menüsü altına Netsis güncelleme bilgileri kısmında domain admin kullanıcı bilgileri tanımlanmalıdır. Netsis Wings Infinity Virtual U I üç sıfır geçişi tamamlanmıştır. Netsis Wings üzerinde açılan görsel dizayn çıktılarının farklı formatlarda da kaydedilmesi sağlanmıştır. Program genelinde dosya uyumsuzluğu nedeni ile alınan uyarılarda ilgili dosyaya ait detay bilgilerin uyarı mesajında gösterilmesi sağlanmıştır. K V K K kişisel veri yönetimi ekranında tanım girerken geçerlilik tarihi girildiğinde otomatik bir hatırlatıcı kaydı oluşturup anonimleştirme işlemini hatırlatıcı altyapısı ile kullanıcıya bildirme desteği getirilmiştir. Netsis üzerinden e-posta gönderim işlemlerinde mail bilgilerinin kullanıcılara bildirim olarak bilgilendirilmesi desteklenmiştir. Zamanlanmış görevlerin askıda kalıp durmasına ilişkin son yedi güne ait atıl kayıtların silinmesi sağlanmıştır. Zamanlanmış görevler eklentisine desteklenen yeni sürüm kontrolü ve tanıtım videosu kontrolü işlemleri için iyileştirme çalışmaları yapılmıştır. Zamanlanmış görevler ekranında ön tanımlı işlemler görev tipine banka hareket kontrol, ürün malzeme maliyeti oluşturma, D A T muhasebeleştirme, ambar fişi muhasebeleştirme işlemleri, rapor çalıştır görev tipinde ise döviz farklarını kapat işlemi desteklenmiştir. Rapor taslak kayıtlarının şubelerde ortak kullanılabilmesi desteklenmiştir.
Teşekkürler.